Burada Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ. Şimdi kocası ölen kadınların belli bir süre geçim, geçindirilmelerini anlattı. Boşanan kadınların da marufa göre nimetlendirilmesi gerekir diyor. Maruf dediği Kur'an-ı Kerim'de ölçüleri belli. Şimdi bir, bir kişi eşini boşadığı zaman ona vereceği şey o kişiyi de sıkıntıya sokan şey değil. Mesela adam evleniyor, boşanıyor, ömür boyu karısını geçindirmek zorunda. Bu olmaz, bu yanlış. Bu yanlış. Boşadıysın, boşadın. Peki marufa göre olan nedir? Kişi evlendiği zaman eşine bir mehir verir. Eğer ilişkiye girdikten sonra boşamışsa bu mehrin tamamı kadınındır. Hiçbir şey alamaz. Eğer ilişkiye girmeden boşanmışsa yarısı kadınındır. Eğer mehir belirlenmeden boşanmışsa kişinin maddi durumuna göre, kadının sosyal durumuna göre alacağı bir şey vardır. Maddi yardım vardır kocasından alacağı. Yani kadın belli bir süre kimseye muhtaç olmadan yaşar. Sonra da zaten eğer bir toplumda zina yoksa kadınlar son derece matlub olan, yani kendilerine olan talep çok yüksek olan varlıklar olurlar. Daha önce okuduğumuz ayette de Allahü Teala şöyle diyordu. İddet sırasında ölen bir kocası ölmüş bir kadına çıtlatabilirsiniz ama sakın ha sözleşme yapmayın. Niye? Çünkü insanlar gerçekten evlenecek kadın ararlar. Şu anda Türkiye'de kadın erkek arasındaki oranda bildiğim kadarıyla erkeğin oranı daha fazladır. Şimdi böyle bir ortamda evlilikten başka bir yol olmazsa kadınlar çok büyük bir şekilde talep edilen kişiler haline geliyorlar. Yani yapı öyle. Evet. Yok. Erkek fazla da şey, makas çok fazlaydı, biraz azaldı. Ben öyle biliyorum. Öyle mi? Ne zaman bayağı yeni mi çıktı? Evet. Fazla olsalar bile bayanlar erkeklerden yaşlı biliyorsunuz. Yani erkekler daha çabuk ölüyor. Gene o evlenme çağında olanlar şey yapar. Neyse, son istatistikleri demek ki iyi bilmiyorum. Şimdi bundan sonraki ayeti okuyoruz. <clears throat> Allahü Teala şöyle buyuruyor burada. Elem tara ilellezi. Ha, oraya atladım mı? Ha, aa, iki tane ayet atlıyor. Sağ ol.
Hakkan alel muttakin, müttakiler üzerinde bir görevdir bu diyor Allah. Yani sen müminsen, müttakiysen bu bir senin görevindir. Öyle kaçmak, kurtulmak, işte ben bu kadını boşadım, bir daha benden bir şey mi istiyor? Yok kardeşim. Yani bu görevdir, bunu yapmadığın takdirde bunun hesabını Cenab-ı Hakk'a verirsin. Ne? Ha yok şey, tabii o iddet süresi içerisinde onun bütün geçimini kocası sağlayacak. Zaten onu şeyden okumuştuk, Talak suresinden. Eğer kadın hamile ise doğum yapana kadar tüm geçimini kocası sağlayacak. Doğumdan sonra çocuğu emzirirse, emzirme zorunluluğu yok. Yani boşanmamışsa emzirme görevi var kadının. Yani eğer evlilik devam ediyorsa çocuğun emzirme görevi var. Ama evlilik bitmişse o zaman çocuğun emzirme görevi yok. Emzirirse ondan dolayı ücret alıyor. Şimdi emzirme görevinin olmaması o kadının evlenmesi önündeki engeli kaldırıyor. Ama em, emzireceğim diyorsa zaten kimse ona mani olamaz. O zaman kocası onun ücretini vermek zorunda. Ama böyle astronomik bir ücret istiyorsa o zaman kusura bakma ben başkasını emzirteceğimdir. Yani kimse kimseyi sömüremez. Yani kadının çocuğundan uzaklaştırılması diye bir şey yok. Ona bırakılıyor. O zaman kendisi yanlış davranıyorsa cezasını kendisi çeker. <clears throat> O da Talak suresinin altıncı ayeti, ayetiydi galiba değil mi? Evet. altı evet. altmış beşinci istersen o ayette bir okuyalım yani. beş yüz elli sekizinci sayfada. Evet. Şöyle diyor burada: Eskinuhunne min haythu sekantum min vucdikum. Boşadığınız kadınları kendi gücünüze kadar otur, gücünüze göre oturduğunuz yerlerde oturtun. Ben boşadım, hadi git sen şu odada, hayır öyle değil. Sen nerede oturuyorsan o da orada oturacak. وَلَا تُضَارُّوهُنَّ لِتُضَيِّقُوا عَلَيْهِنَّ. Ona hayatı dar etmek için de baskı yapmayın. Sıkıntı vermeyin boşadığınız kadınlara. Sıkıntı vermeyin diyor. وَاِنْ كُنَّ اُلَاتُ حَمْلٍ فَاَنْفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ. Eğer hamile iseler doğum yapana kadar onlara Nafakalarını verin. Fe in erda'ne lekum featuhunne ucurahunne. Eğer sizin için çocuğunuzu emzirirse doğumdan sonra ücretini verin. Ve etemiru beynekum bimaruf. Çocukla ilgili olarak da aranızda görüş alışverişi yapın. Ve in teasertum feseturdi'u lehu uhra. Ama sıkıntıya girerseniz, yani kadın başka yere gitmek durumdadır, başka yere gitmek istiyor, sen buradasın, git gel, senin için sıkıntı var, onun için sıkıntı var, o zaman bir başkası emzirir. لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِنْ سَعَتِهِ. İmkanı olan, maddi durumu geniş olan, kendi imkanına göre eşine harcamada bulunsun. Ve men kudire aleyhi rizkuhu felyunfik mimma atahullah. Ama dar gelirli ise Allah ona ne vermişse ona göre harcamada bulunsun. Borçlanmasına gerek yok yani. <clears throat> La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah çünkü hiç kimseyi gücünün üstünde bir sorumluluk altına sokmaz. Ha, illa ma ataha. Allah hiç kimseye verdiğinden daha fazlasını, fazla bir sorumluluk yüklemez. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Allahü Teala sıkıntıdan, o girdiğiniz sıkıntıdan sonra mutlaka bir kolaylık da açacaktır. Bunu da bilin demiş oluyor.